Neden bütün diziler aynı? Bu soru da bana çok sık soruluyor. Nedeni aslında çok basit. Ben size bunu iki maddede açıklayayım. Birincisi satış. Aşk, entrika bunlar hemen hemen bütün ülkelerde benzer şekillerde işleniyor. O yüzden anlaması çok kolay. O yüzden de satışı kolaylaştırıyor. Komedi dediğiniz şey her ülkede aynı şekilde işlenmiyor. Sizin güldüğünüzde Rusya'daki gülmez. Rusya'nınkinin güldüğüne Latinler gülmez. Latin'in güldüğüne Arap gülmez. O yüzden de açıkçası komedi dizileri bu yüzden yapılmıyor. E, aksiyon tarafına gelecek olursak biz aksiyon konusunda çok da iyi değiliz. Yani bizim genelde aksiyon dizilerimiz mafya, racon bunlar üzerinden ilerliyor. Yani bu da açıkçası diğer ülkelerin tercih ettiği bir şey değil. O dizilerin içerisine de zaten biz bir şekilde aşkı, entrikayı koyup bu şekilde satmaya çalışıyoruz. Hudutsuz Sevda dizisi her ne kadar aksiyon dizisi olarak gösterilse de onun satışını sağlayan şey işte buradaki Halzey, Halil ile Zeynep'in birlikteliği. Yani genelde Brezilya'da, Latin Amerika'da insanlar dizinin aksiyon tarafını değil işte buradaki aşk hikayesini izliyorlar. İkincisi de izleyenler de zaten aynı. Yani bizim ülkemizde her ne kadar bütün diziler aynı diye şikayet edenler olsa da aslında bakıldığında e, bu şikayet edenler de birbirinin aynısı. Çünkü bunlar Cünzey diye izliyor, diğerleri Halzey diye izliyor, bir tanesi Seyfer diye izliyor. Yani dizilere baktığımızda biz genelde çiftler üzerinden izliyoruz. Bir diziyi beğenmiyorsak aslında o dizideki çifti beğenmiyoruz. Bir diziyi beğeniyorsak aslında o dizinin içerisindeki çifti beğeniyoruz. O yüzden her ne kadar sanki işte o dizinin kendine ait fanları, bu dizinin kendine ait fanları olsa da aslında hepsi birbirinin aynı. Sadece seçtikleri, sevdikleri çift farklı. O anlamda her ne kadar bizim ülkedeki bu dizi fan kültürü birbirinden sanki farklıymış gibi gözükse de aslında birbirinin aynısı. Diziler nasıl birbirinin aynısıysa aslında dizinin izleyenleri de birbirinin aynısı. O yüzden dizilerin değişebilmesi için ilk önce bu dizi izleyicilerin de dizilere bakış açısının değişmesi gerekiyor.